Ya bizi oraya 2 saatte götürürsem? Kurt Hastanesi değil mi? Batı yakasındaki.
Önceden bildirildiği gibi dağa gidip gelen kargalar görülmüş durumda. Kadim kuşlar Erebor'a döndüğü zaman canavarın hükümdarlığı sona erecek.
Çocuklar, sizi karanlık sanatlara karşı savunma öğretmeninizle tanıştırmak istiyorum. Yanımdakiler Rohan'a sadık olanlardır. Lardır ki sürdüler bizi.
7 kuşaktır yuva bildiğimiz yeri bırakamayız. Baban bu toprakları korumanı vasiyet etti. Bence gerçekçi bir çözüme ihtiyacımız var. Aha, böyle diyeceğini biliyordum. Ama baba, bana söz verdin ve Drakula'nın verdiği sözden caymadığını bildiğimi biliyorsun. Güven bizim... Ne? Ne dedin sen?
Onlarla işim bittiğinde o genç reis gecenin öfkesini kendi getirecek. Lider demeye bin şahit ister. El kadar çocuk.
Kanunları, gelenekleri neden sorguladığını anlayamadım.
Aslında tuhaf miktarda küçük yiyecekler bulduk. Küçük havuç, küçük mısır ve parmak patates. Ki bunlar aslında küçük patates.
Kulübedeki o günü hatırlıyor musun? Max'le konuşuyordun kalbinden.
Bay Filch size şunu hatırlatmamı istedi. Sağ kanattaki 3. kat koridoru acı çekerek ölmek istemeyen bütün öğrenciler için yasak.
Arendelle bundan böyle sonsuza dek Wizardtown'la hiçbir şekilde ticaret yapmayacak.
Ne demek istiyorsun? Güzel bir sabah mı dilemek istedin yoksa istemesem de güzel bir sabah mı diyorsun?
Jack! Jack orada mısın? Kaybediyoruz. Çok kayıp verdik.
Bu sınıfta gereksiz yere asa sallama ve aptal büyüler istemiyorum.
Bir ay boyunca ceza almaya hak kazandınız Bay McLaggen. Hiç acele etme Potter.
Aslında üzgün değilim. Sadece sert görünmeye çalışıyorum. Kayıp kişiler dosyasındaki sıkıcı ipuçları izini sürmekten memnunum. Yenilmemek sizin dünya... Evet, oteller pek 5 yıldızlı sayılmaz.
Alternatif bir vasiyet. Sen istersen diğerini iptal edecek bir şey. Bu vasiyetle bütün şirketler resmen ayrılacak ve bu bütün imparatorluğunun sonu olacak.
Hepimizin nefesini kestiniz. Gerçek kahramanlar iş başında. Her birinize minnettarız. Gerisini biz hallederiz.
Böyle bir bataklığa serçe parmağını bile soksan seni tekrar derine çeken bir şeyle karşılaşabilirsin.
Ateş düzeni. Hedef yaklaşıyor. Mesafe 400 metre. Harvard'da 3 dönem okudum. Fransızcaya geçtim. Kızlar daha güzeldi.
Ve her zamanki gibi sizi ağırlamak bizim için bir zevktir, Bay Wick. Albaya saygı duyuyorum ama sanırım kaçırdığımız bir şey var. Seni savaşırken gördüm Steve.
Çok cesur olduğunu görüyorum. Zekası da fena değil. Yetenekli de o, evet, ve kendini kanıtlama arzusu. Peki seni ne yapacak?
SCCA Kural Kitabı'nın 15. paragrafının 4. maddesinin 2B fıkrasına göre AF sınıf araçların en az 50 x 30 x 15 santimlik bagaj hacmi olması gerekir.
Kapa şu çeneni.
Bok gibi kokuyorsun. Tabii. Peki iyileşince? Bu kızı gördüm.
Bence fazla şans göz çıkarmaz.
Aklın hala Asav'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme.
Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensemizde olacak. Senin kızın olsaydı o zaman ne yapardın?
Bakın Dom'u sizin kadar iyi tanımıyorum. Ama elimizdeki bulgulara bakarsak... Ne? Hayır, Cypher bir örgüttür, bir kişi değil. Onlar yani o...
Hava, ateş, su ve toprak. Evet ama bak beşinci bir ruh var.
Dağlardan tiksintiyle izledik. Gelenekle alay eden biri. Ama şimdi de ulusumuzu bu prense devretmek istiyorsunuz. Babasının hayatını bile koruyamayan birine.
Başıma bir sürü dert açacaksın. İnekleri getirmek aptallık demiştim. Hapı yuttuk.
Geldiğinizi görmemişim. Benimle birlikte lezzet okyanusuna yelken açmak ister misiniz acaba? Kaptanınız ben olacağım.
Peki. Fişiniz yanınızda mı? Ancak fişi görmem gerekiyor. Kullandığınız kredi kartı yanınızda mı? 6. kattaki müşteri hizmetlerini deneyin isterseniz.
Bana yardım etmelisin. Üzülmek istiyorsan liseye gidebilirsin. Ama değişiklik yapmak istiyorsan kaldır o kıçını.
Beni iyi dinle. Ben işaret verene kadar barajı uçurmak yok. Baraj dolu değilse Ateş Ulusu askerleri hayatta kalabilir. Bölgeyi Ateş Ulusu'ndan temizlemenin bedeli bu. Ben işaret vermeden harekete geçmek yok. Anladın mı?
Sona doğru beni ölüm döşeğine çağırdı. Güçlükle konuşuyor ama bütün gücünü kullandı. Bana son bir şey söylemek için.
Evet, şartlarını kabul ediyorlar. Zaten onlara fazla seçenek de sunmadın değil mi?
Zaman ayırma nezaketi gösterirseniz size ufak bir önerim olacak. Acaba rica etsem defolup gider misiniz?
Müzik beni uyaracak. Minibüs köprü bariyerine çarptığında hata olmamalı. Böylece eş zamanlı bir dürtme...
Çok tatlı biridir. Bana çok uygun bir eş olurdu doğrusu ama... GTA kalbini kuzenim Bandu'ya kaptırdı. Tom Cruise 10 yaşındaki Kirsten Dunst'a ilk kez kanı tattırdı da o da kafasını kaldırıp onun yakışıklı yüzüne bakarak şöyle dedi ya.
İki nikaha gittim. Davetli de değildim ama ikisi de bunun kadar üst düzeyde değildi. Çok baskı var, eleştiri var. Sadece benden değil.
İki heteroseksüel kişi ilişkilerinde belli bir noktaya geldiğinde heyecanlının Japoncası, annenin yatak odamız dediği yer işte. Dürüst olmak gerekirse 60'a 40 olur.
O kolyenin değeri tam olarak 150 milyon doların üzerinde.
Henüz bilmiyorum. Henüz bilmiyorum demek. Burada olmamın bir sebebi var. Öğrenince öğreneceğim. İşlerim her zaman rast gider.
Önce casus, sonra da SHIELD ajanı olan bir albayın oldukça yüksek bir erişim yetkisi olmalı.
Bir söz vardır. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir. Bunun kıymetini bilmek gerek.
Büyük bir kayıp hissediyor ve suçluluk. 14 yaşımdayken bana bir hastalıklı saldırdı. Sonra anladım ki bağışıklığım varmış.
Bay Pickles sana ne oldu? Orası neresi? Güzel.
Psişik güçler. Çok azı bu yetenekle doğar. Çoğunda güç düşüktür. Sahip olduklarının farkına bile varmazlar. Işıltının alevi çok parlak Jack.
Şeker adammış ya. Bu bana kötü bir fikirmiş gibi geldi. Bunu öğrenirse Cable seni gebertir. Hoşça kal Wade.
Bizi her kurtarmaya çalıştıklarında tuğlalardaki her harekette şimdi patlayacak diye düşündüm. Galiba patronun mandarin için çalışıyor. Eğer hala konuşmak istiyorsan güvenli bir yere gitmeyi öneriyorum.
Çin diyarındaki kahramanlar kahramanı, korkusuz beşli bile bu büyük ustanın önünde saygıyla eğilir.
Beni iyi dinle Jack, çünkü şu an tek umudum sensin. Babamı kurtarmanın yolunu buldum. Laneti bozacak ve onu Hollandalı'dan kurtaracak tek bir şey var.
Hayatımı saçma lunaparklarda motosikletle atlayıp harcamaktansa onunla şansımı denerim. Baba ben daha iyi şeyler istiyorum.
İnsan önce kendine inanmalı ama başkalarının da inanması fena olmaz tabii. İnsan hatasını kabullenmeli ve onurunu kurtarmak için elinden geleni yapmalıdır.
Maalesef büyücülüğe sürülen leke konusunda çok farklı görüşlere sahibiz Malfoy.
Benden ona onay vermemi mi bekliyorsun? O şeye.
Sanırım hep rüyalardaki boşluğun görsel olduğunu düşünürdüm ama bu daha çok hissetmekle ilgili. Benim merak ettiğim fizik kurallarıyla oynarsak ne olacağı.
Çünkü o kahrolası savaşa gittin. Bak, yarışmayı bırakırsan iyice çekilmez olursun.
Ve şimdi şehirdeki her pislik kendine bir isim yapmak için beni öldürmek istiyor. Yeni bir in bulmam lazım. Beyaz saç, tüylü boyunlu, gotik bir tavuğa mı benziyor?
Seni ona götürebilirim ama önce özür dilemeliyim. Bunun için, birini tanımak için onunla savaşmalısın. Gel, seni bekliyor.
Nasıl öleceğimi hiç düşünmemiştim. Ama sevdiğim biri için can vermek, ölmek için güzel bir yol gibi görünüyor. İnanılmaz derecede hızlı ve güçlüsün. Tenin solgun ve buz gibi soğuk. Gözlerinin rengi değişken. Bazen sanki başka bir çağdan gelmiş gibi konuşuyorsun. Çünkü her şeyi ben başlattım ve o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve...
Sana gösterecek harika şeylerim var. Bu gördüklerin Kore için iletişim cihazlarımız. Menzili sınırsız. Bunun yanında ortam dinleme sistemiyle donatıldı. Şunlara baksana.
Artık bitti Steve. Eve gidebiliriz. Düşünsene.
Ben öyle istiyorlar diye gidip gelen bir casus değilim. Ben bu tahta sadığım. Üstünde kim oturursa otursun. Sen neye sadıksın?
Biraz can suyu aldığından beri tam bir baş belası oldun. Böyle devam edersen o elindeki şeyi paramparça edeceğim.
Yarı ölümsüz 100 yaşında bir adam.
Adamlarımla ortaya çıkıp dünyayı temizlememizi istediğini söyleseydin gönülden desteklerdim.
Böylece güvenini kazanmak için aptal Hagrid'i nasıl ele geçirdiğimi görmeni sağladım.
Onu götürdüler. Elizabeth'i götürdüler. Onları takip etmeliyiz. Onu kurtarmamız lazım. Sen Kara İnci denilen gemiyi biliyor musun? Hücrede onun adını duyduktan sonra bana yardım etmeyi kabul ettin. Israr etmeme gerek kalmadı.
Bu benim savaşım değil. Ayrıca onun oyunlarından da sıkıldım.
Ama zekası öldürücü derecede tehlikeli. 300 yıllık hayatımda onun gibi biriyle karşılaşmadım.
Onlara okul açtık, dilimizi öğrettik ama ne oldu, kaç yıl geçti.
Beni vurursan tüm askerler buraya üşüşür.
Kral Theoden'i selamlayın.
Bu Pavo'nun sürüyle ilk tanışması. Yani biraz ağırdan alacağız ve komutlarıma nasıl... Pavo sorun yok Femi, İnu istasyona. Bir yere gidince tek yaptığım açılara bakmak. Benim işim bu. Ne olacağını sanıyordun? Ne bekliyordun ha? Gerçekten bugünün hiç gelmeyeceğini mi sanmıştın?